Sen ol.
Yan yana biner, fark etmez ya.
Bak şu, ya şuraya mı oturak?
Şuraya ben, şuraya sen ha.
Yan yana mı oturak? İçe oturmayak mı?
Yok yok, içe oturma Tamam.
Tamam.
İçe oturdun mu içi yırtılır diye.
Anladım. Ama bura kötü ya. Bir ara içeride yapmayalım. Ya ağzımıza alak öyle. Yakması zor olur.
He.
Ben sigara almadım ya.
Var sigarayı.
Zor olmaz ya, aynı oturduğun gibi lan.
Var da şöyle başka gitmemiz lazım. Arkadaş şurada daha iyi başlayabileceğimiz bir yer yok mu?
Ulan bir ara yakıp vereyim Çekmiyorum.
Bak var dayı. Var bak bak. Akıntı olmayan yer var. Oradan mı başlasak?
Lan ne olur başla.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Diyor ya. <laughs> Cemil.
Gavurdaki bacak. Millet ne diyor? Ben düşündüğü havaya bakın.
Ak bile her yere ak bile.
Umarım görmez.
İçeri içeri. Bahri abi içine otur içine. Ayaklar dışarıda değil, içine otur. İçine otur yoksa bükülür. He. Hani Bahri abi bu yürüme mesafesi aynı hızlı. Koşarak yetişemiyorum Allah'ıma var ya. <laughs> Koşarak yetişemiyorum ben. <laughs> Diyor senle yürü, aynı yürüdüğün hızla gelirik biz de diyor. Sigarayı yakacaktım, yakamadım yani koşturmaktan. Yakamadım. Bak siz yaktınız, ben yakamadım. Yemin ediyorum yakamadım. <laughs> Bu olay bu. Şimdi bot bak kendini topladı işte. Demin yamuk yumuk gidiyordu.
Tamam çekme fazla, yavaş yavaş.
Gidek de onlar da bu zevki tatsın ya.
Bülent Bülent.
Venedik'te gibi hissediyorum.
Bülent.
Allah.
Murat abi şu zevki yaşaman lazım.
Aynen yaşayacağım ya, geleceğim tek yalnız da olsa. Mangaldan sonra bir tur daha gideceğiz ya.
Tamam.
Varım ben yani. Bu sefer baksır maksır ya hepsini cıblanıp gelirim ben yani. Hatta bir şey dediği gibi Bahri abinin. Ayakların ıslansa da bir şey olmaz.
Islanacak kardeş, her yerin ıslanır zaten ya.
He. He.
Bak ne güzel sakin buralar.
Değmez mi yiyen şimdi yani?
Ya değmez olur mu?
Eskiden kamyon lastikleriyle yapardık yiyen.
Ya büyüğünü al tabii. Senin ben buralarda olsam ben alırım vallahi.
Oğlum çalar ya. Ben mesela benim için ya. Ama arkadaşından bırakılmış değil. Motorun önüne gidiyor.
Fuat abi istersen kendini çok yorma. Sen git bir de oradan çekersin.
Yok, benim için sıkıntı yok.
Vallahi diyorum bak.
Şimdi şöyle düşün.
Benim için hiç sıkıntı yok yeğen.
Tamam. O zaman rakımızı alak böyle gerek. <laughs> Bundan sonra kürek çekmeden gelin.
<laughs> Birer duble vallahi değil mi? Yanınızda bardağı niye getirmediniz siz şimdi? <laughs> İçe içe inerdiniz aşağı.
Şunu atlatalım.
Sen ya Senin direksiyon nerede?
Buradan gideceğiz. Oradan mı gidelim?
Fark etmez.
Gel. Suya giren ıslanır. Hadi. Müthiş gidiyoruz ya.
Hızlanak hadi biraz. Arkayı kontrol et. Sağdan geleceğiz.
Evet, şimdi Yunanistan sınırında nehri geçme çalışmalarımız devam ediyor.
Karaburun mevkisini atlarsak öbür taraf kolay. Meriç'e bağlanıyor burası zaten.
Kaçakçımız da bu arkadaş. Kendine güvenebileceğimizi söyledi ama pek güvenilir bir tipi yok.
5'er bin dolar ha.
Beşer.
Bu kadar olur. <laughs> Şu araya girelim.
Aa bari önü yapamadım.
Anca hızlandık ya. Millet!
Ya çok güzel ya.
Kesinlikle Fuat abiye sor.
Düşecek su yok.
Fuat abiyle sen bin.
Düşecek su olsa daha güzel olurdu.
Cemil, ben de bineceğim, karnımı doyur.
Taş var, taş var.
Taş var.
Taş maş fark etmiyor.
Kürek çek.
Tamam, gelin yemeğinizi yiyin, geri gidin.
Ya bak, çok iyi. Ben şunu yaşamam.
Tamam hadi gel. Cemil, derinlik yok muydu hayatım?
Ya derin yerler var ama
En fazla bir O da yani 100-200.
Tamam hadi.
Evet. Zahit abi. Ver amcam. Buradaki Sultan. Öpüyorum seni.